Buhari Otomotiv Çorlu Plaza'dan hepinize tekrardan merhaba. Bugün yine e, Renault ailesinin en iddialı üyelerinden olan yeni Clio ile birlikteyiz. E, aracımız yeni Clio, Clio beş olarak şu anda piyasada, showroomlarımızda. E, şu anda yanımızda duran versiyonu da Joy versiyonu, başlangıç versiyonu. E, bu paket seçeneğinde, bu donanım seçeneğinde aracımızın bu aya özel çok ciddi avantajları mevcut. E, hem donanım olarak, hem fiyat, ekonomi ve performans olarak, hem de e, finansman desteği olarak çok ciddi kampanyalar, çok ciddi, e, çok kolay, çok rahat ödeme seçenekleri mevcut bu ay aracımızda. E, öncelikle size biraz aracımızın e, donanımsal özelliklerinden ve e, teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Aracımız yine e, diğer paketlerinde olduğu gibi bir full L E D far sistemine sahip. Ön yüzünde yine e, görmüş olduğunuz yeni nesil modern çağdaş çizgilerle e, gerçekten çok güçlü e, ve e, modern bir tasarımla, ön yüzle karşımızda. Şimdi de biraz aracımızın donanımlarından bahsetmek gerekirse, aracımızdaki bütün sürüş ve e, performans donanımları eksiksiz bir şekilde tüm paketlerde olduğu gibi mevcuttur. Bunlar nedir? E, işte A B S fren sistemi, A F U, e, kayganlık önleyici, antipatinaj, bunların hepsi aracımızda mevcuttur. Onun dışında aracımız bin motor, bir motor, e, doksan beygir turbo benzinli bir araçtır. E, ayrıca altı ileri manuel bir şanzımanı mevcuttur aracımızın. Aracımızın yan yüzüne geçtiğimizde de görmüş olduğunuz on beş inç kapak jantlar mevcuttur aracımızda. Yine kapak jantların devamında da görmüş olduğunuz plastik yan kapı çıtaları, e, aracımızın üzerinde bulunmaktadır. Hep birlikte isterseniz şimdi bir de aracın kokpit sürücü kısmını bir inceleyelim. Aracımızın kokpit kısmına geldiğimizde de görmüş olduğunuz üzere gayet şık bir direksiyon tasarımıyla karşılaşıyoruz. Direksiyonumuzun üzerinde şöyle hem direksiyon göbeğini hem direksiyon simidinin içerisini ve dışına doğru saran piyano bilek parlak siyah kaplamalar görüyorsunuz. Aynı zamanda ortasında da yine şık bir Renault logosu bulunmakta. E, gayet kullanışlı, tasarım olarak da gayet e, şık bir direksiyon sistemi. E, yine aracımızın direksiyon kontrol olarak e, bir takım tuş e, mekanizmaları bulunmakta. Direksiyon üzerinde yine hız sabitleyicisi, hız sınırlayıcısı, e, yol bilgi ekran kontrolü, multimedya ekran kontrolü ve sesli komut sistemi ile birlikte e, direksiyon üzerinden aracın tüm donanımlarına e, ulaşmayı Renault bu modelinde de bizlere sunuyor yine. Aracın biraz da kadran e, kısmından bahsetmek istiyorum. Analog kadranlarımız mevcut. Ortada oldukça büyük bir yine dijital hız göstergemiz ve yol bilgi ekranımız mevcut şu kısımda. E, buradan aracın hem menzilini, yakıt tüketimini, e, kilometresini, araçla ilgili tüm bilgileri de bu kısımdan görebiliyoruz.
Ondan sonra e, aracımızın orta gövde kısmına geldiğimizde de yine e, bir ekranımız mevcut, bir radyo ekranımız mevcut. E, onunla birlikte yine Bluetooth bağlantılı ve U S B bağlantılı müzik çalar da söz konusu aracımızda. E, aracımızda start stop özelliği bulunmakta. Aynı zamanda bir eco modumuz, dörtlülerimiz ve e, merkezi kilit sistemimizde yine aracımızda mevcut olan sistemlerden. E, aracımızın kliması analog bir klima sistemine sahip. İstediğiniz bölgelerden yine klimanın e, soğutup veya ısıtmasını da yönlendirebiliyorsunuz. Aracın üst konsoluna geldiğimizde de yine e, burada da bir deri kaplama gözümüze çarpıyor. Gayet şık, kaliteli e, bir kaplamaya sahip aracın konsolu da. E, onun haricinde de yine mazgallardaki e, krom detaylar da aracın e, tasarımındaki önemli ve şık detaylar arasında yerini alıyor. E, aracımızın el freni yine manuel bir el frenidir. Onun da yine e, şık tasarım açısından krom detayları mevcuttur. Burada bardak koyma yeri e, ve telefon koyma yeri olarak da yine fonksiyonel kullanabileceğimiz alanlar e, aracımızın orta gövdesinde yine yerini almaktadır. Aracımızda ön camlar elektriklidir. Yine e, içeriden ayarlanabilir elektrikli ve ısıtmalı dikiz aynası sistemi de aracımızda mevcuttur. Yine e, kapı açma kollarında da aracımızın iç bölgesinde de e, krom detaylar şıklığıyla göze çarpmaktadır. E, aracımızın full L E D bir far sistemine sahip olduğundan bahsetmiştik. Bu far sisteminin yönetimi de yine aracın iç tarafındaki, yani sürücü kokpit kısmında e, yapılabiliyor. Burada far parlaklık ve yükseklik ayarı da yine e, bulunmakta. Farların parlaklığını ve yüksekliğini, alçaklığını da yine kokpit kısmındaki e, bölmeden ayarlayabiliyoruz, yönetebiliyoruz. Aracımızın kokpit kısmında, yani sürücü kısmında yine e, sürücü koltuğu ileri geri e, aşağı yukarı kişiselleştirilebiliyor, ayarlanabiliyor. Yine e, aracımızın koltuk döşemelerinde oldukça e, şık ve kullanılabilir, kullanışlı e, ve kaliteli detaylar mevcut. Onun haricinde arka bagaj kısmına geldiğimizde de aracımız şu anda dört yüz litre hacminde bir bagaja sahip. Diğer modellere ve piyasadaki rakiplerine göre şu anda segmentindeki en geniş bagaj hacmine sahip olan aracımızdır. Ee, arka koltuklar bir bölü üç ve iki bölü üç oranında yatırılabiliyor. Böylelikle yine bagaj hacminizi de istediğiniz gibi genişletebiliyorsunuz. Arka e, stop ve farların da L E D olduğundan da daha önce bahsetmiştik. Bu ayda yine sizi showroomlarımızda bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.